Canlarım selamlar, ben Nurdan. Yeni hafta yeni video ile karşınızdayım. Aman Allah'ım, videomuzun içeriği yine çok dolu olacak. E, çok fazla şey konuşacağız. O yüzden herkes kulaklarını dört açsın ve beni dinlemeye başlasın. Yine bir yeni bir haftaya başlıyoruz. E, temennimiz haftanın hepimiz için e, mutlu ve huzurlu, sağlıklı ve hayırlı geçmesi yönünde ve tabii ki bütün dünyadaki e, iyi insanlar için. Çin'deki Türkleri zaman zaman unutuyorum. Sizler de uyarıyorsunuz. Evet, haklısınız. Çok fazla bu e, Filistin, Suriye odaklı e, konulara takıldık. Ama Çin'deki Türkler için de e, ki Uygur Türklerini zaman zaman unutuyoruz. Onları da hep hatırlamak, onları da hep e, mutlaka gündemde tutmak gerekiyor. Onlar da biliyorsunuz Çin gibi aşırı baskıcı bir e, grubun ve bir e, ulusun e, şeyi altında, e, baskısı altında yıllardır artık mahvoldular. Gerçekten Çin ya inanılmaz. Yani Uzak Doğu inanılmaz. Ben onların tarihini okumayı da çok seviyorum. E, ve gördüğüm şey şu, yani bu adamlarda duygu denen bir şey yok yani. Duygu, vicdan, hani merhamet, bunları çok kaybetmişler ya da böyle doğmamışlar yani. Evet, Çin mesela, Japon, Kore, bunlar çok I Q'leri yüksek toplumlar ve çok kaşif toplumlar tarih boyunca. Çin'in e, topluma kattığı çok çok fazla keşif var. Akıllı insanlar ama e, kalp bir kalp yok yani. Kalp yok. Öyle bir sıkıntı var. Yani bunu görüyoruz tarihlerinden ve zaten e, tarihlerine de baktığımız zaman yüzyıl yani hani Osmanlı'yı eleştiriyorlar. Osmanlı şöyle yapmış, yok işte. Vallahi yani bilmiyorum. Bu çok e, cehalet içeriyor bu şey. Ben bu kelimeyi sevmiyorum. Başka insanlara cahil, cuhela vesaire söylemek benim elbette haddim değil yani. Ben kimim? İlber Ortaylı mıyım insanlara bunu söyleyeyim? Ama yani işte Osmanlı'yı işte kanla, e, cinayetle suçlayan insanlar gelin diğer tarihleri bilmiyor yani. Hani dünyada neler olmuş bunları bilmeyen insanlar. E, o açıdan mesela gerçekten bir Japon, bir samuray, bir Çin tarihine baktığınız zaman bu adamların yüzyıllar boyunca kendi coğrafyalarına ne kadar çok kan döktüklerini ve acımasızca kan döktüklerini görürseniz Osmanlı tarihi size pür pak gelir yani. Pür, yemin ederim yani ben onları gördükten sonra Osmanlı'nın çok bu konuda da çok insani davrandığını görüyorum, anlıyorum ve bunu kesinlikle objektif bir yorum olarak söylüyorum burada. Ya Avrupa'ya bakıyorsunuz, yüzyıllar boyunca kuzenler birbirlerini kesiyorlar, yok ediyorlar, savaşıyorlar. Hatta bir aile yok oluyor. Tudor hanedanını bilirsiniz, bu işte ünlü Anne Boleyn, Henry falan filan, Kraliçe Elizabeth, onun geldiği hanedan. O hanedan bir anda ortaya çıkıyor çünkü kuzenleri gerçekten savaşan kuzen aile, aile hanedan ortadan kalkmış, birbirlerini kesmişler, yok etmişler. Yine Avrupa bile Uzak Doğu'ya göre daha insani. Yani Uzak Doğu tarihine baktığınızda sadece kan, cinayet ve zalimlik görüyorsunuz. Yani inanılmaz yani yüzyıllar boyunca. İşte e, zaten İkinci Dünya Savaşı da öyle. Yani her şeyi bırakın, İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın yaptığı e, psikopatlıklara bakın.
E, Japon, Çin bunlar zaten bir, aynı şey yani. Hani tamam şey olarak birbirlerinden farklılar ama aynı coğrafyanın e, toplumları. İkinci Dünya Savaşı'nda onlar çok konuşulmaz yaptıkları, Almanlardan daha feci şeyler yaptılar. Daha insanlık dışı şeyler yaptılar. Onlar konuşulmaz. Çünkü Japonlarla Amerikalılar şu an kankadır ve her zaman tarihi maalesef e, kazananlar yazar ve güçlüler yazar. Bu yüzden Japonların yaptığı katliamlardan herkes bahsetmez. E, Japonlar böyle tatlı e, şey bir toplum olarak görünüyor. Belki ders aldılar yaptıklarından. Şu an dünyaya çok olumsuz bir katkıları yok ama tarihe çok e, olumsuz geçmiş Japonlar ve Çinliler ve e, Koreliler. Yani bu toplumlar soğukkanlı, çok insani özellikleri olmayan toplumlar. Ben öyle görüyorum ve Çinlilerin zulmü altında bizim soydaşlarımız maalesef çok sıkıntılar yaşıyorlar. Allah onların yardımcısı olsun. E, bir an önce de ferahlığa ulaşsınlar. Temennimiz bu. Tuhaf. Tuhaf yani. Yine bu Japon, Kore şey kültürüne baktığınız zaman da şunu görüyorsunuz. Japonlar filmlerde hep efendi ama onların köleleri Çinli ve Koreli yani. Onlarda da böyle bir sosyolojik durum var. Böyle bir kast sistemi var. Japonlar hep kendilerini efendi gibi konumlandırmışlar. Böyle bir durum yani. Oradan da kısa bir bağlantı kurduk ama bugün konuşacağımız konu tabii ki şeydeki Amerika'daki yangınlar. Amerika'daki yangınları konuşacağız. Biliyorsunuz Amerika'da geçen çarşambadan bu yana çok feci bir yangın durumu var. Yani resmen Amerika'nın en büyük eyaleti olan Kaliforniya cayır cayır yanıyor adeta. Yani bu insanlar çarşambadan bu yana resmen cehennemi yaşıyorlar resmen. Çok feci. Ve doğa da asla yardımcı olmuyor onlara. Yani hemen Pasifik Okyanusu'nun kenarında kurulmuş bir eyalet bu. İşte Los Angeles şehri falan filan. Ama asla yardımcı olmuyor. Su vermiyor okyanus. Gerçekten su vermiyor. Çünkü çok dalgalıymış. Bu yüzden oradan su al- alınamıyor. E, Zaten yangının bu kadar artmasının ve müdahale edilememesinin nedeni de rüzgarlar. Santana denen bir rüzgar varmış orada ve Santana kuru kuru çok hızlı bir şekilde estiği için de yangını feci bir şekilde e, dağıtıyor ve e, böyle her noktada artırıyor. Böyle bir durumu var. E, o yüzden bu yangınlara devlet zaten müdahale edemiyor. Yani herkes evini açmış hız, e, ya, Santa Ana'nın e, vicdanen e, oraları terk etmesini bekliyorlar. E, Santa Ana'nın da salı ve çarşamba daha da hızlı esmesi bekleniyor. Yani hani bir şekilde e, bu e, şeyler durmayacak ve devam edecek, öyle görünüyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin devletin de çok umurunda değil. Ben onu görüyorum. Biden'in zaten hiç umurunda değil. Ama şeylerin bu noktaya, yangının müdahale edilemeyecek noktaya gelmesinin nedeni ise Biden ve Biden zihniyeti. E, Trump ve Elon Musk'ın da hiç umurunda değil. Çünkü Trump Kaliforniya eyaletinden nefret ediyor. Kaliforniya eyaleti de Trump'tan nefret ediyor. Çünkü orası demokratların hakim olduğu bir eyalet ve onlar e, Trump'ın bu denli bu kadar dünyada bir nefret objesi haline gelmesinin nedeni bu insanlar. Yani Hollywood. Trump Hollywood'da nefret ediliyor. Hep böyle bir karikatürize ediliyor. Hep böyle bir kötü adam gibi gösteriliyor.
E, o yüzden böyle bir komplo teorisi de var aslında. Biliyorsunuz Trump suikaste uğradı yazın, hatta birkaç kere de e, denemesi yapıldı yani. Hani adam birkaç kere suikastten döndü yani. Adam neredeyse gidiyordu. Allah işte göklerden gelen bir karar vardır. <laughs> Gerçekten öyle. E, bir şekilde Allah onu korudu ve şu an e, Cumhurbaşkanları oldu ama yazın bayağı birkaç tane suikast şeyinden geçti adamcağız. Adamcağız da demek istemiyorum tabii. O da ayrı bir zalim. E, ve bunu böyle bir komplo teorisi okudum ve bana çok mantıklı geldi. E, diyorlar, bunu suikaste kadar gitmesi, bu kadar toplumun nefret etmesinin nedeni Kaliforniya'daki demokratların, işte Hollywood'daki yapımların eseri yani Trump'ın bu noktaya getirmiş olması ve Trump'ın onlardan aldığı bir intikamdı bu yani. Yazın beni öldürmek istediniz ama ben buradayım. Hadi bakalım siz cayır cayır yanın, böyle bir komplo teorisi var. Ee, öbür taraftan e, sürekli bana siz de yazıyorsunuz işte Diddy ile alakalı işte e, pedofili e, evleri. Çünkü biliyorsunuz zenginlerin ve Hollywood'dan e, Hollywood ünlülerin evleri de yandı. Bizim de hatta Beren Saat'in, Kenan Doğulu'nun falan da evi yanmış. Hani Diddy olaylarını kapatmak, işte o tünelleri yok etmek için de yangın çıkarılmış e, diye bir teori var. Olmaz diyemem. Ama yani bunların başkanları bile pedofil bir adam yani. E, bu pedofil şeyini yapanlar da böyle hani dünyaya kan kusuranlar da güçlü adamlar yani. Onlara da kimse o kadar kolay karışamaz. Niye böyle bir şey yapsınlar yani? Hani Diddy'yi aldılar içeri, başka kimi aldılar? Hiç kimseyi almadılar. Epstein'i aldılar, Epstein'i öldürdüler içeride. Epstein'in dosyasında zaten bütün pedofillerin isimleri var. Onlar hiçbir şey olmadı yani. Bunlara o kadar Amerika'da kolay bir şey olmaz. Çünkü zaten zihniyetleri o. E, onun üzerine kurulu bir düzen var ama hani yangının çıkması da garip yani. Hani gerçekten birileri de çıkartmış mı, mı diye düşünüyor insan. Ama e, o bölgede e, yangına çok eğilimli. Kaliforniya'da sürekli yangın oluyordu. Yani sürekli e, bir yangın oluyor ve yangın bir aydan uzun sürüyor. Fakat buradaki problem şu, e, ilk defa bu kadar şehre indi bu yangın. Ve ilk defa gerçekten zenginlerin evlerinin yok edildiğini görüyoruz. Özellikle zengin e, sınıfın evleri çok fazla yok edilmiş. Çünkü zenginler kıyılara kuruldukları için, kıyılarda hep böyle kendilerine aldıkları için, evleri de orada olduğu için en fazla burada şamarı zenginlerin yediğini görüyoruz. Ve yani ben üzgünüm, Amerika'nın zenginlerine de çok da açıkçası e, üzülemiyorum ya. Kızıyorsunuz bana zaman zaman. Elbette oradaki hayvanlara, bitkilere, gezegen toprağı yani bu gezegen toprağı ve inanılmaz bir hektarlık yangın var ve bu bütün bizim gezegenimiz mutlaka bize de etkisi olacak olumsuz anlamda. Ve orada işçi sınıfı vesaire, orta e, sınıf ve Kaliforniya'da e, Filistin'i destekleyen insanlar da var. E, bu insanları Allah korusun elbette yani bu, bu e, insanları ben de tabii ki e, asla vicdanen e, dua ediyorum ve bir an önce bu sıkıntıdan kurtulmalarını diliyorum ama Bir tane aktör, Hollywood aktörü. Ben Hollywood aktörlerini çok takip ederim. Bu adamı bilmiyorum. Ee, herhalde yan rollerde oynayan ama ünlü bir adammış. James, James bilmem neydi. Tweet atıyor. Bütün Gazze'dekileri öldürün diye. Şimdi bu adama ben nasıl üzülebilirim <laughs> yani? Bu adamın havuzu yandı biliyorsun, televizyona çıktı falan filan, ağladı, havuzu yanmış, evi yanmış, çok ağladı. Yani şimdi Gazze denen bir şey var elimizde yani arkadaşlar. Yani bu e, bu kesinlikle şey değil yani, hani bu e, oradaki insanların Müslüman olması. Hayır, yani feci bir zalimlik var orada, feci. Ve bunu İsrail yapıyor ama İsrail'in bunu bu kadar e, şey bir şekilde, yani tezlerini e, çok güçlü bir şekilde savunarak yapmasının nedeni Amerika Birleşik Devletleri. Amerika İsrail'e bu kadar şey vermese, hadi git demese, İsrail zaten küçük bir devlet, ona etrafındaki insanlar boğar. Ama herkes Amerika'dan korktuğu için kimse İsrail'e bir şey yapamıyor. Yani buranın, bu Gazze'de yaşananların bir numaralı müsebbibi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Daha geçen sene bakın Netanyahu denen adamı hepsi ayakta alkışladı. Tarihe geçen korkunç fotoğrafları hep beraber izledik. Ve bu, bunu alkışlayan insanlar evi yanmışsa ben buna üzülemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Evlerinin yanması da e, onların zaten dünya kadar paraları var. yirmi tane evleri vardır. Evlerinin yanması da bir şey değil ayrıca yani. Keşke onlar da içlerinde yansaydı diye geçiriyorum içinden. Açık söyleyeyim yani. Bu, bu şekilde düşünüyorum ve her insanın böyle düşünmesi gerekiyor. Yani Netanyahu'yu ayakta alkışlarsanız ya bu yani biz kimiz yani siz bu, bu bir gerçekten bu yangın çok sembolik ve çok fazla mesaj dolu bir sem, bir hikaye. Dünyanın en zengin, en seçkin insanlarının bulunduğu bir semt, bir mahalle yanıyor. Ve bu insanlar diyorum ya, yani her şeyi parayla satın alabilecek düzeyde adamlar yani ve hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Elleri kolları bağlanmış izliyorlar. Çünkü sen istediğin dünyanın en, kainatın en zengini olsan bir zavallısın. İnsan çok zavallı bir varlıktır. Çok zavallı bir varlıktır. Yani bunu göstermesi açısından çok sembolik bir yangın oldu. Yani bu yangın o açıdan her yerden e, farklı, her şeyden farklı bir yangın. Normal bir yangın değil diyorum ya, dünyanın en zengin, en güçlü, içlerinde en acımasız insanlar hiçbir şey yapamıyorlar. Yani her şeyleri gidiyor ve doğanın durmasını bekliyorlar yani. Mikail'in durmasını ve Mikail'in her şeye tamam demesini bekliyorlar yani. Gerçekten Allah'ın hikmetiyle dolu bir yangın. Gelene çok fazla mesaj var. Ama dediğim gibi yani Allah e, dünyanın her yerindeki mazlumları korusun. E, orta sınıf vatandaşları korusun. Bir tanecik evi olan, yanan insanlar, Allah onların yardımcısı olsun. Ama zalimlere de E, zalimlerden de intikam alsın ve biz görelim ve biraz içimiz rahatlasın. Gerçekten temennim bu. E, çünkü çok fazla zalimlik yaptılar yani hala hala yapıyorlar. Suriye'de yapıyorlar. Hala ülkemizi karıştırıyorlar. Hala terör örgütlerini bize karşı koruyorlar. Yani Amerika çok günahkar bir devlet. Çok çok günahkar bir devlet. Ve o günahların bedelini de ödemesi gerekiyor. Amerika'nın kendi içindeki sıkıntıları olursa, biraz kendi içine dönerse belki biraz etraftan artık etrafı bırakır diye umut ediyorum açıkçası. Yani biraz artık e, diğer ülkeleri bırakıp da kendi içine dönerse bir şeyler belki dünyada düzelebilir. Çünkü bırakmıyor. Çünkü sürekli bir fitne saçıyor her tarafa. Yani o açıdan e, bu yangını e, şey yapıyorum yani. E, böyle düşünüyorum. Şimdi e, dediğim gibi yangının yangınla alakalı çok fazla komplo teorisi, teorisi var. Buna olabilir. E, bu adamlar kendi gökdelenlerini yıkmış adamlar yani biliyorsunuz. E, şimdi şöyle bir teori daha var. Yani ta, e, tamamen oradaki şey e, popülasyonu yok edip yeni bir akıllı şehir kurma projesi var. Olmaz diyemem ama e, bilemiyorum. E, bu arada yangının yine bu kadar çok şey olmasının nedeni, bu kadar böyle e, hızlı bir şekilde yayılmasının nedeni yine insanların doğaya müdahalesi. Bakın Kaliforniya'nın kendi bir habitatı varmış, kendi bir doğal bitki e, şeyi varmış, örtüsü varmış. Ama bu adamlar okaliptus denen bir ağacı daha güzel görünüyor diye gelip ekmişler her tarafa. Ve okaliptus bu yangının şu anda bu kadar dehşet bir şekilde artmasının nedenlerinden biri, çok hızlı tutuşuyor. Çok hızlı ve çok baskın bir şey bitki türü çok hızlı tutuşuyor ve bu yüzden bu kadar mesela yanıyor. Yine yani bu adamların Kaliforniya şeyi, e, Kaliforniya Belediye Başkanı yetmiş bir yaşında zenci bir hanımefendiymiş. Yani zenci bir hanımefendi olabilir. Zencilerin çok yetenekli olduğu alanlar var ama bu, bu, bu şekilde yaşlı bir zenci hanımefendi seçmelerinin nedeni hep böyle bu şey işte azınlığı şey yapmak. Yani böyle bir liyakatsız bir sistem var. E, ve e, yine e, itfaiye ekipleri başında lezbiyen bir kadın varmış. Bütün itfaiye e, teşkilatının içerisinde gayler, kadın. Ya güç gerektiren işleri de bırakalım, erkekler yapsın ya. Ya bu feminizm değil yani, bu kadın haklarına yönelik bir şey değil. Bu tamamen kompleks. Bütün doldurmuşlar. Bakın bu zihniyet işte dünyayı bu hale getirmeye çalışıyorlar. O liyakatsızlığı, yani o naturadan, o gerçek sistemden kopmayı bir sistem haline getirdiler ve dünyayı da bu şeyi satmaya çalışıyorlar. Biz de esinleniyoruz. Biz de işte kadın hakları, insan hakları, azınlık hakkı, bilmem ne hakları diye diye biz de o noktaya doğru evriliyoruz ve şu anda Kaliforniya'daki yangın bu sistemin yanlış bir sistem olduğunu gösteriyor. İtfaiyecileri kardeşim güçlü adamlardan seçeceksin. Güçlü adamlardan, cesur adamlardan seçeceksin. Kadınlar o kadar cesur ve o kadar şey olamıyorlar bu tip durumlarda. Güçlü olamıyorlar. Ama bu, bunlar gitmişler şeyin, şeyin başına, E, belediyenin başına zenci ihtiyar bir kadın koymuşlar. E, itfaiyelerin başına da lezbiyen bir kadın koymuşlar. O da doldurmuş herkesi. Zaten belediyede itfaiye şeylerinden kısmış. E, çünkü parayı Yahudilere veriyor. Bu arada yine Kaliforniya'da su yok. Çünkü suyu birkaç tane Yahudi aile kendisine almış. Yahudiler almış bütün oradaki suyu. E, onların elinde. Yani e, sosyal devlet insanları zenginleştirirken, bir kesimi zenginleştirirken Amerika Birleşik Devletleri sosyal devleti öldürmüş. Adeta öldürmüş. Ve dünyaya sattıkları bu şeylerin çıktısını kendisi alıyor, biz de alacağız. Bu saçma sapan propagandaların, bu saçma sapan erdemlerin e, çıktısını kendi aldı ve biz de alacağız yakında yani. Bizi de etkileyecek. E, boyamışlar işte şeyleri sokaklarda, şey tüplerini, e, e, su şeylerini e, L G B T renkleriyle, içinde su yok. Ya bu, bu böyle bir şey yani. Vali desen, vali zaten e, böyle yakışıklı şey bir adam <laughs> yani. E, bu kadar tamamen bir liyakatsız, bomboş bir sistem haline gelmiş Amerika Birleşik Devletleri. Yani bunu bunu gördük. E, ne kadar kağıttan kaplan olduğunu gördük. Yani bütün şeyleri tamamen yani e, savaşa odaklı. İşte İsrail'e vereyim, Ukrayna'ya vereyim. Kendi halkın sigorta şirketleri zaten yardımcı olmayacak. Devlet zaten yardımcı olmuyor oradaki insanlara. Yani oradaki insanların durumu e, o açıdan böyle ama Amerika'ya kolay kolay bir şey olmaz biliyorsunuz. Yani çok da o yüzden üzül, üzülmeyin yani, kendinizi o kadar da kahretmeyin. Ee, şimdi şöyle, geçen hafta biliyorsunuz böyle keçiler Çin'de bir e, sıcak ateşin içerisine, ocağın içerisine kendilerini atmaya çalışıyorlardı. Öyle bir görüntü var. Hepiniz gördünüz. Ee, ben de paylaştım. Şimdi e, o bana çok garip gelmişti. O tavır. Keçilerin o kendilerini ateşe atma tavırları bana çok garip gelmişti. Çünkü ateşe basıyorlar yani, hani içgüdüsel olarak onlar tabii bizim gibi algılayamıyorlar ama ateşe basıyor keçilerden biri ama geri gelmiyor. Hala kendisi ateşe atmaya devam ediyor. Keçilerin şöyle bir huyu varmış. İşte vücudundaki bakteriler ve bitlerden kendilerini şey yapmak için, hani artık kurtulmak için kendilerini ateşe yaklaştırırlarmış. Ama ateşe atılma bambaşka bir hadise. Ve keçilerin kendilerini ateşe atmasından sonra da böyle bir yangın başladı. Ben ikisi arasında nedense çok bir paralellik kurdum. Yani o keçilerin çok çok garip bir e, görüntüydü o. Keçiler kendilerini o ateşin içerisine atıyorlar. Sonra da dünyanın en e, garip yangınlarından biri başlıyor. Yani orada acaba bir ritüel durumu mu vardı diye düşünüyorum açıkçası. Yani hani bir ritüel mi vardı orada? Olamaz diyemiyorum açıkçası okuduklarım ve gördüklerimden sonra. Şimdi keçi e, zaten Baphomet denen bir şeytan e, çeşidi vardır Baphomet. E, ve Baphomet'in suratı keçidir. E, KEÇi özellikle bu şey tarikatlar, karanlık tarikatlar keçiyi severler. Çünkü KEÇi bir anlamda insandaki nefsi de ifade eder. KEÇi tabii ki Allah'ın kuludur. Allah'ın masum bir hayvanıdır. Ama sembolik olarak biraz e, garip özellikleri var ve şeytanla ve nefisle özdeşleştirilir. Hatta şöyle bir hikaye anlatılır. Bir gün Hazreti Adem e, ava gidiyor, geliyor, bakıyor ki kapının önünde bir tane bağlı KEÇi. Hazreti Havva'ya soruyor, diyor ki hani bu KEÇi ne alaka, niye burada? Hazreti Havva da diyor ki iblis getirdi, bağladı ve gitti. İşte ondan sonra Hazreti Adem e, ipi çözüyor, keçiyi gönderiyor falan filan. Ertesi gün tekrar geliyor. Tekrar keçinin orada olduğunu görüyor. Eşi tekrar aynı yanıtı veriyor. Sonra üçüncü gün tekrar keçinin orada olduğunu görünce Hazreti Adem kızıyor ve keçiyi kesip yiyor. E, ve Hazreti Havva'nın da yemesini sağlıyor. Ondan sonra şey, iblis geliyor. Benim keçimi ne yaptınız falan diyor. Onlar diyorlar ki senin keçini yedik. Ondan sonra iblis keçiye sesleniyor. KEÇi de Hazreti Adem'in midesinden konuşmaya başlıyor. İşte beni yediler, ben onların midesindeyim falan. Ve iblis diyor ki çok iyi oldu diyor. Artık dıştan ben, içten de sen bu soyu mahvedeceksin. Neden? Çünkü KEÇi inatçıdır. Kimseyi dinlemez yapı olarak. O anlamda nefsi ifade eder KEÇi. Nefis de öyledir, dinlemez. Olumlu gelen her şeyi kulağına tıkar. Ve ne istiyorsa onu yapar, aynı KEÇi gibi. Keçiler her zaman gidip en yeşil, en filizlenmiş dalları yerler. Yani böyle bir doğaya böyle bir zararları vardır. Ve keçiler en dik yokuşlara bile çıkarlar yiyecek bulmak için. Kendilerini ateşe, kendilerini en uçurumlara, en tehlikeli yerlere bile götürürler. Neden? O istediklerini elde etmek için. KEÇi o anlamda nefsi ifade eder. İnsanın o şeytani hislerini ifade eder. İnsan da inat eder. İnsan da nefsi için kendisini cehenneme atacağını, cehenneme götüreceğini bile bile o zirveye, o, o, o uçuruma yaklaşır KEÇi gibi. Ve insan da e, evrene zarar verir yine kendi nefsi için, kendi e, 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 egosu için, kendi e, istekleri ve arzuları için. Bu anlamda keçinin böyle bir e, sembolü vardır ve e, o yüzden şeytanı tanımlayan, şeytanla alakalı e, şey, e, çizimlerde KEÇi sembolünü görürüz. Dediğim gibi KEÇi Allah'ın masum bir kulu, Allah'ın yarattığı bir kul elbette. Ama bunu, e, bu yapılar keçiyi bu anlamda e, şey yaptılar, sahiplendiler. Ve çok alakasız. Ama Amerika Birleşik Devletleri de aslında ke- sembolik olarak bir keçidir. Amerika Birleşik Devletleri de sürekli nefsin propagandasını yapar. Sürekli arzuların propagandasını yapar. Sürekli tüketim propagandasını yapar. Ben kendi kafamda böyle bir şey kurdum yani. O KEÇİ o ateşe kendisini atıyor. Tamam mı? KEÇİ dediğiniz Amerika Birleşik Devletleri'nin aynısı yani. Keçinin bütün özelliklerini Amerika Birleşik Devletleri'nde görebilirsiniz.
Ve sonra da Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en acı yangınlardan birini yaşıyor. İnanılmaz diyorum ya, sembolik bir yangın. İnanılmaz. İnsanoğlunun çaresizliği. O nefsinin peşinde koşan, o arzularına ulaşmak için her türlü tehlikeyi ve kötülüğü göze alan insan doğanın karşısında, yani Allah'ın doğasının karşısında tamamen çaresiz. O yüzden ben o keçinin kendisini ateşe atmasıyla e, Amerika'daki yangınlar arasında böyle bir e, bağlantı kurdum arkadaşlar. Bilemiyorum. Bu içgüdüsel, yani bu tamamen hissiyatla alakalı bir şey. Bu çoğunuza saçma gelebilir ama ben şeyleri oturtunca, oradaki sembolleri birbirleri oturtunca dediğim gibi bu iki keçi, Çin'deki keçinin kendisini ateşe atması ve hemen akabinde de böyle bir şeyin patlaması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tam bir keçi zihniyetinde olması, keçinin de şeytanla alakalı olması, bilemiyorum. Ben de öyle bir ritüel algısı yarattı. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Saçma da gelebilir, bilemiyorum. Ee, ama ben böyle bir böyle sahneler tek tek gözümün önünde oturdu ve hepsini böyle bir zincire bağladım açıkçası. Umuyorum ki izah etmişimdir. Ee, sizin varsa yorumlarınız lütfen yazın. Çok saçma bulursanız da çok kötü şeyler yazmayın lütfen. <laughs> Okuyorum bazen yorumları. E ama ben böyle düşünüyorum. Böyle düşünüyorum. Ben o e, dünyada her şey birbirine bağlı. Her şey, bir kelebeğin hareketi bile bizi, Afrika'daki bir kelebeğin hareketi bile gerçekten bizi buralarda etkileyebiliyor. E, ve Amerika'nın da çok düşmanı var. Yani çok düşmanı var. Hayırlı ve şerli çok fazla düşmanı var. E, ve dünyada bir takım e, güç çatışmaları var. Bu güç çatışmalarını sadece somut çatışmalar olarak görmeyin. Soyut olarak da sürekli birbiriyle çatışan e, bir takım cepheler var. Bu cephelerin ne yaptığını bilmiyoruz. Dediğim gibi yani Allah biliyor sadece. Evet, videomu burada bitiriyorum. İnşallah beni keyifle dinlemişsinizdir. Ee, yine yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.